Calamity geldi. Durun bir dakika şuradan. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümden hoş geldiniz. Geçen bölüm neydi öyle ya? De Skeletron Prime'de bunları yaşıyorsam hani biz diğer bosslarda sıçtık ya. Vallahi billahi sıçtık yani. Ha bunları ben kendim hareket ettirebiliyor muymuşum lan? Ben de diyorum bunların yeri değişiyordu. Şunu şöyle şöyle koyalım abi. Gel. Bugün dediğim gibi Cryonic, e, Cryonic Armor yapacağız. <clears throat> Bu Cryonic Armor arkadaşlar Cryogeni, e, Cryogeni kestiğimiz zaman buz biyomunda çıkıyor bu ore. Bundan güzel bir tane armor yapacağız. Daha fazla defans falan veriyor. Şuralara bir bakalım var mı yok. Şu Palladium abi. İnşallah bug'a girmemiştir. Bir önceki yıllarda bug'a girmişti bu Cryonic Ore. Çıkmıyordu abi. Allah belanı versin senin. Bu ne lan? Oğlum kaç vuruyorsun sen? Ya şu Sinan ben var ya bokunu yiyeyim ya. O, o neymiş lan? Rose Brand diye bir şey çıktı. Vay. Aha bir şeyler daha çıktı lan. Şu bende var, at onu. yüz on beş magic damage. Vay arkadaş. Enteresan. Şu Cryonic Ore mu lan? Şu kobalt değildir inşallah ya. Kobalt ore ya. Ay sıçayım.
Aa şu mu lan Cryonic Ore? Aa Hello Thor çıkmış lan. Ana. E, Hello Thor yapalım, yapalım abi. Daha çok verir belki. Şimdi yüzde yirmi arttırır. Ver abi bunu bana. Sen bir siktir git bakayım şuradan. Şu parayı al abi. Paranın köpeğim. Bu sanırsam, dur bakayım. Evet, Cryonic Ore. Buldum. Harbiden buldum. Oğlum bir git lan. Allah Allah. Gökten kafama kaplumbağa düşüyor ya. Cryonic Ore buldum abi. Buralarda. Biraz da üste çıkalım da şu taraftan gidelim. Allah'ın belası bir yer ora. Merhabalar, Cryonic Ore'unuz var mıydı? Yani dur bir dakika, ben şöyle bir ışınlanayım abi şu gökyüzü adasına da. Şimdi ben şuradan bir bakayım. Kirio yazsam. Cryonic Bar. Nerede bizim guide, nerede? Guide burada mı? Burada. Bunun bir tanesini para çevir. Ha çevir bakayım yavrum onun bir tanesini. Güzel. Ne atayım ben buradan? Şunu at ya, dolu var amına koyayım. Ya ben bugün çok küfür ettim ya. Sinirden hep. İşte bunlar hep sinir arkadaşlar. Skeleton Prime benim ayarlarımı bozdu ya. Yavrum crafting. E, Cryonic Bar'la ne yapabiliyorum? Bana bir göster bakalım. Vay, bu neymiş? Ananı satayım. Omega Substance Plum from the Final Synthetics. Synthetics Acquisition. Neutron Star Ingot yapabiliyorum bak, böyle <clears throat> değişik şeyler falan çıkmış, koymuşlar yani. Daedalus Helmet yapabiliyorum. Hmm, okey. Okey yavrum. Şuradan bakalım. Dae. Yavrum sen şimdi kaç defans? Sen dört defans veriyorsun mage.
Summon damage üç defans. Magic damage beş. Her türlü bundan daha iyi. on dokuz defans. Ananı satayım. on altı defans. Halloween sen kaç veriyorsun yavrum? Yok. Kironik daha, daha iyi ya. Evet, Kironik daha fazla. Bir tane, bir tane bile olsa daha fazla veriyor. Demek ki ben Kironik yapacağım abi. Halloween'ı siktir edelim biz. Şimdi. Arkadaşlar ben burayı size keseyim. Ben burada delicesine bir Kironik ore toplayayım. Keseyim ben size burayı. Arkadaşlar sonunda geldim. Bayağı bir uzun sürdü. <clears throat> Bu arada Halloween daha çok. Hani bildiğiniz Halloween kaynıyor. üç yüz doksan, üç yüz doksan tane toplamışım. iki yüz on dokuz tane nerede lan? Ha, şurada Cryonic Ore topladım. doksan sekizde elli bin vardı, onu aldım. Diğerlerimi çantama koydum yer kaplamasın diye. Şunu e, Elementit fırınından craftlayacağım şimdi. Güzel ve elli dört altmış dört tane yapmayı başardım abi. Ve on dokuz defanslık şunu yapalım. Magic damage mi? Ver. Ver hadi magic damage yapalım yine. Ayakkabı. Ayakkabı da burada on beş defans. Nice. yüzde on üç artmış büyü hasar ve yüzde yedi artmış kritik vuruş şansı veriyor bana. Güzel. altmış da maksimum mana. Bu da yine kritik vuruşu, hareket hızı. Set bonus olarak ne veriyor bana? yüzde beş e, magic damage. Sanırsam e, güç çekiyorum. Absorbe yapıyorum fiziksel ataklarımı. Fiziksel ataklarımı. Projectiles diye bir tane bir şey geliyormuş bana böyle, bilmiyorum. Neyse o. Bak şey oldu oralar hep ya. Hep mezarlık ya. Graveyard biyom oldu. Şimşek falan çakıyor. <laughs> Burada yok ama. <laughs> Güzel. Bak hayalet malet geliyor bak. Şimdi Aquatic Scorch, Sulfur Sand, Shark Fin. Hmm. Tamam, ben bunları toplayayım arkadaşlar. Şu boss'u keselim bakalım. Nerede çıkıyormuş bu? Kükürtlü Deniz'de. Tamam, şeyde çıkıyor bu. Bu tarafta çıkıyor bu. Okey.
Geldim arkadaşlar. Ee, bir tane Magic Arena aldım. Bir tane mod var. N P C satıyor bunu. Dur bir dakika, neydi? Şundan aldım arkadaşlar. Horsebear'den. Şimdi. Şimdi size Seafood nasıl yapılır onu göstereyim arkadaşlar. Şunu nasıl yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar Sulfurous Sand. E, buradaki kumu kazıyorsunuz. Bu asit sudaki. on tane Starfish. Buradan veya diğer okyanustan toplayabilirsiniz. Diğeri neydi lan? Shark Fin. E, bu burada çıkmıyor. Bu köpek balığı kesmeniz lazım ama burada çıkmıyor. Diğer oku-, temiz okyanusta kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Köpek balığı burada çıkıyor. Drop diyorsunuz. Bunu da yaptığıma göre potlarım da içeli. Ee, biraz şey yapsam iyi olacak. Off açısından. Senin Allah belanı versin. Geldi beni buldu ya. Şöyle kafidir ya. Hadi bakalım, çağıralım bakalım. Ne oluyor? Niye hasar yemiyor oğlum bu? Allah Allah. Hasar yemiyor ki bu. Ananı satayım, bu sudayken mi hasar yiyor? Sıçtık. Dur dur, çık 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 çık. Hmm. Bu gökyüzünde hasar yemiyor beyler. Arenayı ben suda yapmam lazım da ben ara- nasıl nefes alacağım? Arena yaptım bakalım. Ananı avradını satayım. Niye canım gidiyor şimdi benim? Bakalım çağıracağım, bakayım kesebilecek miyiz abi? Bu ne lan? Abi bu nedir ya?
Hayır, bir de bir iki iki falan vuruyor abi. Şu saçmalığa bak. Bu ne lan, bu yavaşladı biraz. Bu arada e, şey potionları aldım arkadaşlar. Işık yayan potionları aldım. Yoksa kapkaranlık oluyor buraya yani. Oğlum neyden hasar yiyorum ya? Niye vuramıyorum? Aslında bir yandan rahat kesiliyor sanki de. Bak. Vurmam gitti. Bu zehri yemesem iyiydi be. Aslında kesiliyor lan. Rahat kesiliyor. Alışmam lazım biraz sanki.
Sıçtık. Magic Builder'dan e, large ev aldım arkadaşlar. Direkt yapıştırdım buraya. Şimdi boss şeyimize doğru gidelim. Anan avradını satayım. Sakin olursam kesebileceğime inanıyorum. İşte bu çok kötü ya.
Ne lan, bug'ını mı buldum bunun? Ananı satayım. Gitti. Ne oluyor lan? Güzel, artık gökyüzünde hasar yiyor beyler. Bu saatten sonra easy'dir herhalde ya. Ananı satayım. Ay şerefsiz. Son anda.
Hey. Ölmüyor lan. Yes baby. Kestim sonunda şerefsizi. Oh. Bu arada bunu ihtiyaç çok beyler. Boss geldiği zaman, e, boss'u kullandığı zaman gökyüzünde nefes alabiliyorsunuz. Ne oluyor lan? Razorback. Wow. Bunu biliyoruz yine. elli dokuz Rogo damage. Böyle bir şey. kırk üç range damage. Ananı satayım. Ne yapsak, range mi geçsek biraz ya? Küçük bir su zararlısı çağırır. İçinde kıvranan solucanı var. Hmm. Çağırmıyor. Şimdi geldi. <laughs> Okay baby. Breachage Angling Kit diye bir şey düştü. Bu neymiş? Minyatür bir yıkım aracı çağırır. Bunu çalıştırmak güvenli mi? Ha, o bu muymuş lan yani? dört defans. Ha, bu şey veriyormuş. Ne diyor? yüzde beş artırmış hareket hızı, tüm adet silahlar zehir ve düşman vuruşlarından zehirli bulutlar oluşur. İyiymiş aslında. Güzelmiş yani. Aha. Atletic Aquatic yapalım. Okyanusun düşmanların çoğu dost canlısı hale gelir ve su, su, su nefes almanı sağlar. İşte bu ya. Güzel. Su altında olmak savunmanızı zamanla yavaş yavaş arttırır ancak aynı zamanda hareket hızını da yavaşlatır. Savunma artışı, hareket hızı azalması suyun dışındayken yavaş yavaş kayboluyor. Hmm. Maksimum savunma artışı elli, maksimum hareket hızı azalması on. Oha. Uçurumda az miktarda ışık sağlar. Uçurumda nefes kadar güzel. Bunu derin denizde kullanabilirim tekrar. Kalsın. Oha, yüz bir melee demiş, böyle bir şey.
yetmiş sekiz magic damage kullanabili-, kullanabilirim belki. Ve kırk beş summon damage de böyle bir yıldız veriyor. Bu yıldızı şey yapmışlar bak. Bu yıldız eskiden böyle değil. Biraz geliştirmişler. Güzel güzel. O zaman tropilerimizi koyalım arkadaşlar. Tropi koyalım da odunum yok. Neyse o zaman başlangıç olarak şuraya koyayım ben şimdilik şuraya. Buraya ben odun dizerim tekrar. Oğlum gidin be. Güzel. Arkadaşlar buraya kadar izleyen varsa tekrar yine teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.